Fenerbahçe'de gözden çıkarılan orta saha oyuncusuna Beşiktaş talip oldu. Sloven orta saha oyuncusu Miha Zajc performansından memnun olmayan Fenerbahçe'nin kapısını siyah beyazlı yöneticiler çaldı. Jose Mourinho liderliğinde sezon sonunda şampiyonluğa ulaşmak isteyen Fenerbahçe ise ezeli rakibine bir teklif sundu. Zajc için bonservis beklentisi olmadığını ifade eden Fenerbahçe yönetimi Ernest Muçi'ye olan ilgilerini siyah beyazlılara iletti. Arnavut oyuncunun performansından memnun olan Beşiktaş tarafı ise bu teklife ilk aşamada olumlu bir yanıt vermedi. Geride bıraktığımız sezonda Balkan kökenli futbolculardan büyük fayda sağlayan Fenerbahçe'nin ise Muçi transferinde geri adım atmaya niyeti yok. Kış transfer döneminde Beşiktaş'a gelen ve büyük beğeni toplayan Muçi ile Premier Lig takımlarının da ilgilendiği biliniyor. Fenerbahçe, Aston Villa ve West Ham United Ernest Muçi transferinde karşı karşıya gelecek. Bu sezon tarihinin en iddialı kadrosunu kurmayı hedefleyen Fenerbahçe, Zajc'ın Fenerbahçe'ye transfer olmasa da Arnavut oyuncuya karşı ilgisini sürdürecek. Fenerbahçe çok yakın zamanda Zajc ve bonservis teklifiyle Beşiktaş'a iade ziyaret gerçekleştirecek. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.